Merhaba.
Merhaba.
Bugün sevgili ablam İpek Senem Aydın YouTube kanalındaki bütün videolar hakkında bizi bilgilendirecek.
Evet.
Ben soracağım, ablam cevaplayacak.
Evet, harika.
Şimdi başlayalım.
Başlayalım.
Hangi sırada izlemeliyiz videoları?
Evet. Meditasyonları ve YouTube kanalımdaki his yüklemelerini hangi sırayla izlemeniz gerektiğini lütfen kalbinize sorun. Bunun için herhangi bir kısıtlandırıcı bir kural yoktur. En önemlisi sizin ihtiyacınıza göre şekillenir bu. Lütfen kalbinize sorun çünkü herkesin ihtiyaçları farklıdır. Herkesin deneyimleri de farklıdır. Ama ben mutlaka ve mutlaka her gün aura güçlendirici meditasyonu yapmanızı tavsiye ediyorum.
Peki bize soruyorlar en çok sorulardan kaç gün dinlemeliyiz?
Evet. Evet.
Herhangi bir tekrar sınırımız var mı?
Evet. Normalde eğer siz thetahealing uygulayıcısı iseniz, yani bu tekniği öğrenmişseniz, bu tekniğin sınıflarına katıldıysanız bu his yüklemeleri anda size yükleniyor. Fakat eğer derin kazı çalışması almışsanız da çok faydalı. Fakat eğer bu tarz çalışmalara thetahealing uygulaması, derin kazı çalışmaları almadıysanız, o yüzden düzenli yapmanız size fayda sağlayacaktır. Yine bunun ne kadar düzenli olduğunu lütfen kalbinize sorun. Kimisi birkaç günde çok büyük faydalar sağlıyor, kimisi 10 gün, kimisi 21 gün. Lütfen bu konuda kendi kalbinize sorun.
O zaman hiç başlamamış bir insan için 21 gün düzenli olarak videoların yapılmasını tavsiye eder misin?
Evet. Tavsiye ederim. Fakat yine burada da bir kural olarak değil. Çünkü bir kural olduğu zaman, bir ödev olduğu zaman zorunluluk haline geliyor.
Evet.
Kalbi nasıl rahat hissediyorsa o şekilde yapmasını tavsiye ederim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki bir de en çok sorulan sorulardan enerjimizi yükseltmek için ne yapmamız lazım?
Evet.
Çünkü hepimiz hayat yolunda bir koşturma içerisinde ilerliyoruz ve kendimizi ve bedenimizi zaman zaman dinlemiyoruz.
Evet. Evet.
Bunun için ne önerirsin?
Yani bunun için şunu öneririm. Enerjimizi yükseltmek için biraz önce de söyledim. Aura güçlendirici meditasyonu her gün yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer bizim auramız kirliyse, öfkeyle, kızgınlıkla, negatif enerjiler ya da diğer kişilerin enerjisi bizim auramızın da yüklüyse biz kendimizi yorgun, bitkin hissedebiliriz ya da enerjisi düşük hissederiz. Bu yüzden ve bu yüzden lütfen aura güçlendirici meditasyonu her gün yapın. Yine alanımızla ilgili.
Onu soracaktım. Evlerimiz için ne yapmalıyız?
Evet. Yine aynen çok güzel.
Bulunduğumuz ofisimiz için çalışma alanları.
Bunun için de alan mekan temizliğini tavsiye ediyorum. Diyelim ki siz evdesiniz ama sizden önce o evde oturmuş kişiler var ya da iş yerindesiniz. Sizden önce orada çalışmış kişiler var. Orayı tutmuş kişiler olabilir. Ve diyelim ki bir iş yerini hayal edin. Sizden önce orada yaşayan kişi, orada çalışan kişi iflas etti ve gitti. Onun o enerjisi orada kalabiliyor. Bu yüzden de o alanın, mekanın temizliği çok önemli. Bu yüzden de her türlü mekan için alan mekan temizliğini tavsiye ediyorum. Özellikle şu süreçte şöyle deneyimlerle karşılaştık.
Okulda çalışan, bankada çalışan, firmada çalışan ya da bir kuaföre giderken bile oranın alanını, mekanını temizleyip gidip ve orada huzur içinde çalıştılar. Çok güzel deneyimler oldu.
Şahane.
Evet.
Peki şimdi en çok biz kendimizi değerli hissetmeliyiz.
Evet.
Dolayısıyla bununla alakalı gelen başka soru da değersizlik hissi için ne yapmamız lazım?
Evet, evet. Birçok kişide değersizlik hissi var. Bununla ilgili de mutlaka ve mutlaka öz sevgi ve öz şefkat his yüklemelerini tavsiye ediyorum. İlk önce biz kendimizi seveceğiz. Kendi içimizde tam ve bütün olacağız ki diğerlerine sevgi verebilelim ve sevgi alabilelim. Yani biz kendi değerimizi bilmezsek kimse bizim değerimizi bilmez. O yüzden öz sevgi ve öz şefkat his yüklemelerini de düzenli olarak yine kalbinize sorun ne kadar dinlemeniz gerektiğini düzenli olarak dinlemenizi tavsiye ediyorum.
Şimdi enerjimizi yükselttik, auramızı temizledik, alanımızı temizledik, kendimize değerlilik hislerini de yükledik.
Evet, temizledik. Harika. Yükledik.
Belki şimdi sıra geldi para, para, para.
Evet. Para, para. <laughs>
<laughs> Bolluk ve bereket için ne yapmamız lazım?
Evet, bununla ilgili de yine en önemlisi bolluk ve bereketle ilgili his yüklemeleri var. Fakat anne ve baba ile ilgili olan konulara bir göz atmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü anne bolluk, baba bereket demek. Yani anne ile baba ile olan ilişkilerimizi tamamladığımızda ve onları oldukları haliyle kabul ettiğimizde para bize akacaktır. Yine bununla ilgili kök çakra ve sakral çakra çok önemli. Çünkü kök çakra bollukla ilgili konular, sakral çakra bereketle ilgili konulardır. Topraklanmak, köklenmekle ilgili konulardır. Bunları da düzenli olarak yapanlarda çok olumlu geri dönüşler görüyoruz. Bunlar da etkili olacaktır. Yine bolluk ve bereket içinde minnet frekansında olmamız lazım.
Şükretme.
Aynen. O yüzden de şükür meditasyonu da çok önemli. Şükür meditasyonu 21 gün yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü orada neye şükrettiysek, yani beynimize yeni nöronlar alışması için, beynimiz bu düşünce kalıbına oturması için şükür meditasyonu da en az 21 kere yapmanızı, 21 gün yapmanızı tavsiye ediyorum.
Parayla ilgili problemi de hallettiğimize göre <laughs> gelelim en çok sorulan soru ruh eşi.
Evet, ruh eşi.
Ruh eşini hayatımıza nasıl çağırabiliriz?
Evet, bununla ilgili de daha önce de videolarım var ruh eşiyle ilgili. Ruh eşimiz bize gelmeden önce kişi kendini sevmelidir. Yine öz sevgi ve öz şefkatle başlıyoruz ve bunu yaparken de ruh eşi his yüklemelerini tavsiye ediyorum. Orada da ruh eşi his yüklemeleri meditasyonunda da ruh eşinle ilgili hangi özellikleri istiyorsanız açık ve net bunu yazın. Örneğin yaşını, hangi yaş aralığında istiyorsanız, cinsiyetini, erkek mi kadın mı ve mutlaka bekar olması gerektiğini ve benimle en uyumlu olması gerektiğini yazın. Bunlara ek olarak diyelim ki neşeli, işte gezmeyi, eğlenmeyi seven, birbirimizi sevdiğimiz, beni seven, benim de onu sevdiğim bir ruh eşi şimdi benim hayatımda diye yazın. Tabii bu iki sayfa olmasın çünkü Vianna Stibal, bu tekniğin kurucusu, şöyle söyler.
Çok mükemmel bir ruh eşi istemeyin çünkü bu sizin için çok mükemmel olabilir ve siz mutlu olmayabilirsiniz der. O yüzden de benimle en uyumlu demeniz önemlidir ve tabii ki bana sadık diye de ekleyebilirsiniz.
Şahane.
Evet.
Şimdi bir de başka gelen soru. Hepimiz evlerde kapalı kaldık.
Evet.
Ve özellikle tabii ki herkes çok farklı etkilendi ama bu hayatın daha başında olan çocuklar inanılmaz derecede etkilendi.
Evet. Çok.
Özgürlük alanları kısıtlandı, hareket edemediler.
Kısıtlandı. Evet.
Hepsi bilgisayarın başında aslında hareket etmek zorunda kaldı.
Evet.
Ve bana ve sana da aynı şekilde çocukların ruh durumlarıyla alakalı, agresyonlarıyla alakalı ve huysuzluklarıyla alakalı çok fazla soru geliyor.
Aynen. Çok soru var. Evet.
Bunlar için ne önerirsin?
Evet. Bunlar için yine alan mekan temizliğini yapıyoruz. O evin içindeki enerjiyi temizliyoruz. Ve tabii ki burada da sizden gelen geri bildirimlerde çok anne karnı sevgi meditasyonunda çok olumlu geri bildirimler alıyoruz bu konuyla ilgili. Anneler çocuklarını bu meditasyonda imgelediklerinde, mesela bir danışanım, takipçim daha doğrusu 10 gün izledikten sonra çok olumlu geri dönüşler yansıttığını bize bildirdi ve çok mutlu olduk. Bunu da paylaştık hatta. Yani orada sevgili anneler, babalar çocuklarını anne karnındaki halini imgelediklerinde bu tarz olumlu geri dönüşler alabiliyoruz. Yine tabii ki çocuğunu imgelerken kendisini de imgeleyebilir. Eğer izni varsa annelerini ve kardeşlerini de imgeleyebilir.
Peki diyelim ki bir anne his yüklemelerini yapıyor.
Evet.
Aynı şekilde 3 yaşında 4 yaşında çocuğu da onunla yanında yapıyor. Çünkü böyle geri dönüşler de oluyor.
Tabii ki faydalanır. Çok.
Onun hakkında yapabilirler, uygulayabilirler hiçbir şekilde.
Tabii. Tabii ki yapabilirler, uygulayabilirler. Tabii ki burada önemli olan annenin kendi üzerinde çalışması. Çünkü duygular anneden çocuğa geçtiği için anne kendi üzerinde dengeye geldiği zaman çocuk da kesinlikle dengeye geliyor.
Çocuk da
Yani çocuk katılsın ya da katılmasın bir zorunluluk değil. Fakat anne kendi üzerinde çalışınca direkt çocuk üzerinde çok olumlu sonuçlar almaktayız.
anladım. Peki gelelim öfkeli anne babalara, öfkeli ebeveynlere veya öfkeli yetişkinlere.
Evet. Evet.
Bunlar için ne önerirsin? Çünkü gerçekten hepimiz çok kısıtlandık ve nasıl yardımcı olabilirsin?
Evet, çok. Şimdi eğer bir kişi öfkeliyse bu onun hem ruhsal, zihinsel, fiziksel bedeninde de hasarlara yol açabilir. Bizim duygu durumumuz biliyorsunuz kendi sağlığımızla çok alakalı. O yüzden öfkeli olduğumuz kişileri bir kağıda yazıp bunlarla ilgili affetme meditasyonu yapmamız çok faydalı olacaktır. Çünkü diyelim ki güzel bir sahil kenarında yürüyorsunuz ve çok huzurlu ve zevk alıyorsunuz. Bir bunu düşünün, bir de kucağınızda torbalar, sırtınızda çantalar, değil mi? Yük o kadar, ayağınızda prangalar. Yürürken zevk alabilir misiniz? İşte öfkeli olmak hayatın içinde ilerlerken öfkeli olduğumuzda Bu yükleri taşıyorsunuz ve zevk alamıyorsunuz.
Hayır.
O yüzden tüm bu öfkelerden, kırgınlıklarımızdan, pişmanlıklarımızdan serbest kalmamız çok önemli. Tabii ki bunlar affetme meditasyonu çok faydalı olabilir ama kişilerin bazen derin öfkeleri, derin yaraları olabiliyor.
Evet.
Bunlarla ilgili de thetahealing danışmanlığı alabilirler herhangi bir uygulayıcıdan.
Gelelim ilişkilere.
Evet.
Hem evlilik hem de partnerlik ilişkileri.
Evet.
Şimdi burada da çok soru soruyorlar bana ve aynı şekilde sana da geri geliyor bu geri dönüşler.
Evet. Hı hı.
İşte ben bir şey söylüyorum dinlemiyor, kendimi ifade edemiyorum, dediğini anlamıyorum, biz hiçbir şekilde anlaşamıyoruz.
Evet. Evet.
Bunlar ne yapmalı?
Şimdi bunlarla ilgili de kesinlikle ve kesinlikle ilişki sorunlarıyla ilgili de aile bağları meditasyonu tavsiye ediyorum. Şimdi anne ve baba ile olan ilişkimiz diğerleriyle olan ilişkimizi belirliyor. Diyelim ki örnek vereyim.
Evet.
Diyelim ki iş yerindesiniz. Bir üstünüz var, müdürünüz ya da patronunuz var. Sizin yaptığınız şeyleri hiç beğenmiyor, eleştiriyor, reddediyor.
Evet, evet.
Şimdi dönüp baktığımızda sizi eleştiren ilk bu ne zaman başladı diye sorduğumuzda ya annedir ya babadır olabiliyor ya da kişiyi eğer kim büyütmüşse bazen anne baba çalışabiliyor, anneanne, dede, babaanne de büyütebiliyor, ebeveyn büyütebiliyor, bakıcı büyütebiliyor.
Ya babadır.
Bunlardan da etki almış olabilir. Yani oraya gidip anne ve babayla olan konuyu hallettiğimizde hayatımızda üçüncü kişilerle ilgili de sorunlarımız kalmıyor, ilişkilerle ilgili de kalmıyor. Mesela diyelim ki anne çok öfkeli, kişi evleniyor, eşi de çok öfkeli çıkıyor.
Evet. Hı.
Anlatabildim mi?
Aynı titreşimdekileri çekiyor.
Aynen. Bu yüzden de aile bağları meditasyonuyla anne ve baba ile ilgili olan tüm konular, oradaki tüm his yüklemeleri çok değerli.
Hı hı.
Onları yaptıklarında da çok olumlu, yani anne ve babayı oldukları haliyle kabul ettiklerinde hayatlarında çok olumlu dönüşümler görüyoruz.
Şimdi başka bir konu.
Evet.
Pandemi döneminde hepimiz hareketsiz kaldık.
Evet.
Ve dolayısıyla birazcık da tabii herkesin evde bir ekmek yapma <laughs> hobileri meydana çıktı.
Çıktı.
Mayalar tükendi.
Evet.
Ve dolayısıyla tabii ki kilo alındı.
Evet.
Bunun için ne önerirsin?
Evet. Bunun için de yine ideal kilo his yüklemelerim var. Şimdi eğer tabii ki her şey bizim inancımızla alakalı. Tabii ki bunlar için derin kazı çalışmalarını, Theta Healing'in derin kazı uygulamasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bireysel çalışmalar çok değerli. Orada birçok şimdi genelde bizler kıtlık bilincinden gelmiş olan kişileriz.
Neden çok yeriz? Evet.
Yani atalarımız açlıktan muzdarip oldular ve açlıkla sınandılar.
Hı. Evet.
Şimdi bu bilgi bize genetik olarak geçti.
Evet.
Ve biz de sevgiyi doyuraraktan verdiğimize inanıyoruz.
Yani
Yani aman çocuğum ye, aç kalma, aman ayaklarını üşütme <laughs> tarzında.
peki bir şey söyleyeceğim. O zaman aslında içimizdeki sevgi eksikliğinden dolayı mı fazla yiyoruz?
O da olabilir, o da var. Fakat sevgi yemek yedirmektir. Yani yemek yemektir. Bir de kıtlık bilincinde büyüdüğümüz için aman işte tabağında kalmasın diye de bunlar işte Aynen.
Evet. Kalmasın. Son lokması arkandan koşturur.
Köpek ısırır değil mi? Yemeğe tabağım, bu da bir kök inanç mesela. Tabağımdakini yemezsem annem kızar, babam kızar, köpek ısırır, acı çekerim, cezalandırılırım. Bunlar da hep kök inanç. Ya da şöyle kök inançlar olabiliyor. Metabolizmam çok yavaş. İşte bizdeki bu kilo genetiktir.
Su içsem yarıyor.
Bunlar hep kök inançlar, genetik olarak geçen kök inançlar. Şimdi bir de ay bu keki yiyorum, bu pastayı yiyorum, kilo alacağım demek yerine bu pasta ya da bu kek şimdi bende enerjiye dönüşüyor diyerek niyetle de yemek çok önemli.
Evet. Niyetle de yemek çok önemli.
İşte bu da ideal kilo his yüklemeleri de size kısmen de olsa yardımcı olacağını düşünüyorum. Bununla da ilgili çok olumlu geri dönüşler alıyoruz.
Şahane. Şimdi başka bir konu.
Evet. Evet.
Çakralar hakkında bize bilgi verir misin?
Evet.
Çünkü YouTube kanalında her çakrayla alakalı hem his yüklemesi hem de meditasyon var.
Alakalı his. Evet.
Bunlar hangi çakrayı ne için kullanmalıyız? Yani ben öfkelendiğim zaman hangi çakradan yararlanabilirim ya da sabitlenemiyorsam hayatımda hangi çakradan yararlanabilirim?
Hı hı. Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Ne yapmalıyım?
Şimdi alt 3 çakra, yani kök çakra, sakral çakra ve solar plexus diğer üstteki çakraları dengeliyor, besliyor. O yüzden her zaman için çakra meditasyonlarını kök çakra, sakral çakra ve solar plexusla başlamanızı tavsiye ediyorum. Köklenmek, eğer size para hiç gelmiyorsa, maddi sorunlarınız hep varsa, köklenemiyorsanız, bu ne demek? Köklenmek demek ne demek? Durmadan şehir değiştirmek, durmadan iş değiştirmek köklenememek demektir.
Ait olmamak.
Evet, bununla ilgili sorunlarınız varsa kesinlikle ve kök çakra ile ilgili başlamanız lazım. Sakral çakra. Sakral çakra yine bereketle ilgili konularımız. Yine cinsellikle ilgili ön yargıları tuttuğumuz yer. Buranın da dengede olması çok önemli.
Evet.
Solar plexus çakramız, yani göbek deliğimizin üstündeki olan çakramız, bu da kendi gücümüze sahip çıkmak, kendi gücümüzün farkına varmak, hayır diyebilmek.
Hazımsızlıkla alakalı.
Korkular, eğer çok büyük korkularınız varsa yine alt 3 çakra çalışmanız lazım. Hayatla ilgili korkularınız varsa. Kalp çakrası yine sevgi alıp verme konuları.
Evet.
Yani sevgi almakta, vermekte zorlanıyorsanız, kalbiniz önünüze duvarlar örmüşseniz, yalnız birisiyseniz, değil mi? Kalp çakra ile ilgili his yüklemelerine ihtiyacımız var. Çünkü kalbimizi ne kadar açarsak, açık bir kalple seversek bize her şey o kadar sevgi olarak geri döner, bolluk olarak geri döner, bereket olarak geri döner, huzur olarak geri döner. Yine boğaz çakramız mesela, bu da çok önemli.
Evet.
Kendimizi ifade edememek, sözcüklerimizi içimize atmak, ifade edilemeyen öfke, ses kısılması mesela. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Boğazla ilgili tüm konular tabii aynen.
Tiroid problemleri mesela.
İfade edilemeyen duygular boğaz çakramızda birikir. Bu yüzden de boğaz çakrası his yüklemeleri çok önemli. Üçüncü gözle ilgili his yüklemeler, bunlar da duru görümüz, hayatı ne kadar net görebildiğimiz, iyi bir ayırt etme gücüm olmaması ile ilgili olan konular. Yine taç çakrası. Taç çakrası da yine Yaradan'la bağlantı. Yaradan aslında her an bize o güzel enerjisini gönderir, rehberlik eder Yaradan. Ama biz taç çakramız dengede değilse eğer biz bu mesajları anlayamayız.
Evet.
Bazen Yaradan der ki o yoldan gitme, bu yoldan git ve biz onu anlayamayız. Yaradan'ın mesajlarını anlayamayız. Bu yüzden de taç çakra his yüklemeleri ve dengelemesi çok önemli. Bütün bu çakraları normalde ben haftada bir kere yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani her gün bir çakrayı yapmanızı tavsiye ediyorum ama kişilerin ihtiyaçları farklı. Bazen çok maddi zorluklar yaşayanlar olabiliyor.
Evet.
Yine burada da kendi kalplerine sormalarını tavsiye ediyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Şimdi başka bir konu, YouTube kanalında frekans müziklerine dair videolar mevcut.
Evet. Evet.
Şimdi burada hangi frekans ne olur, nedir, ne yapmalıyız, uyurken mi dinlemeliyiz bunları?
Hı hı. Hı. Evet. Evet.
Çünkü onlar diğerlerine göre daha uzunlar.
Evet.
Dolayısıyla ben bunu eğer uyurken açık bıraksam bende nasıl bir farklılaşma olur?
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi 528 frekansı çok güzel bir frekans, koşulsuz sevginin frekansıdır ve yine 963 de öyle ve bundan sonra diğer yükleyeceğim frekanslarda yine aynı şekilde bulunduğunuz ortamların titreşimini yükseltir. Yani negatifleri gönderir, negatif enerjilerden serbest kalmanıza yardımcı olur. Bu yüzden ister uyurken, ister işte yemek yaparken dinleyebilirsiniz, çalışırken dinleyebilirsiniz. Herhangi bir kısık sesle de olsa dinleyebilirsiniz. Yani bu o bulunduğunuz, diyelim ki iş yerindesiniz, çok yoğun bir iş yeri var, çok stresli bir ortam. Kısık bir sesle olsa da onu çaldığınızda o sevgi frekansı o iş yerinde huzur verecektir. Yine mesela çocuklarla ilgili ortamlar olabilir. Burada da bulunan ortama huzur verdiğinden dolayı tüm ilişki, yani orada bulunan iletişim bu frekansla titreşecektir ve o bulunan ortamın enerjisini yükseltecektir.
Şahane. Şimdi aslında birçok YouTube kanalında birçok video var. Hepsi birbirinden kıymetli ve hepsi birbirinden değerli.
Evet. Evet.
Lakin benim favorim <laughs> hayat yolunda ilerlerken tabii ki hepimizin dilekleri ve arzuları var.
Evet. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Evet. Aa, evet.
Ve şimdi bu konu üzerinde ben kendim bizzat paylaşabilirim deneyimimi.
Evet. Evet.
Sürekli olarak uyguluyorum ve meditasyondan gerçekten ne zaman uygulasam çok güzel bir mucize yaşıyorum.
Çok güzel.
Şimdi bunun hakkında bir bilgilendirme yapar mısın?
Evet. Evet. Bununla ilgili de eğer dilekleriniz, niyetleriniz varsa yaratım meditasyonunu tavsiye ediyorum. Yaratım meditasyonu da yine çok güzel, çok etkili, çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Mesela ruh eşini yaratırken, yani ruh eşi yaratım meditasyonunuzda ruh eşinizi imgeliyorsanız eğer yaratım meditasyonunda, orada Vianna Stibal bu tekniğin kurucusu 10 gün üst üste bunu yapmanızı tavsiye ediyor. Çünkü siz yaratım meditasyonunu yaptığınızda, dileğinize konsantre olduğunuzda orada devasa bir güç açığa çıkarıyor. Yani sizin orada isteğiniz Evrene, Yaradan'a mesaj olarak gidiyor. Ben bunu istiyorum diyorsunuz.
İstiyorum.
Tabii ki en iyi, en yüce şekilde demeyi mutlaka söylüyoruz. En iyi, en yüce şekilde istiyoruz ne istiyorsak. Yani şunu demiyoruz. Aa, bu ev benim olsun. Kesinlikle bu ev benim olsun demiyoruz. Ne diyoruz? En iyi, en yüce şekilde mutlu olacağım, huzurlu olacağım.
Evet.
Orada yaşayan herkesin de huzurlu hissedeceği bir ev benim hayatımda olsun.
Hayatımda olsun.
Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Yani burada mesela şununla da ilgili bir şey olabilir. İlla bir kişiyi imgeleyip diyelim ki Ali. İlla Ali ile evleneyim, o benimle evleneyim değil. Yine benimle en uyumlu ruh eşim, şimdi benim hayatımda diye imgeliyoruz.
Benim hayatımda.
Bununla ilgili iş görüşmesi olabilir, yaratım yaptığınız konular, işte bir kitap yazmak olabilirsiniz, bir iş yeri açmak olabilir, yeni bir girişim olabilir. Yani burada hayat misyonunuzu gerçekleştirmek olabilir. Burada bunun yaratımını yapmak da çok kıymetli ve çünkü evrene, Yaradan'a ben bunu istiyorum dediğinizde Yaradan da en iyi, en yüce şekilde bu titreşime uyan kişileri, durumları, olayları senkronize bir şekilde sizin hayatınıza gönderecektir. Bu yüzden bu da çok etkili ve çok güçlü bir yaratım meditasyonu.
Sevgili ablam İpek Senem Aydın'a sorularımı cevapladığı için çok memnun oldum. Ben
Ben teşekkür ederim Didemciğim.
sizin için sordum arkadaşlar.
Evet.
Sevgili ablam da cevapladı. Sonsuz sevgilerimle.
Sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyoruz.